Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarifle geldim. Bunun için ben toz meyve suyu kullandım. Paketlerde olanlardan, hani üzerine 2 litre kadar su ekleyip de meyve suyu yaptığımızdan. Tencereme boşalttım bir paketini. Daha sonrasında da 2 yemek kaşığı da nişasta ekledim. 3 su bardağı da suyumu ekledim. Ölçü olarak da 200 milimlik klasik su bardağı kullandım. Ekledikten sonra da çok güzel bir şekilde pürüzsüz bir hale gelene kadar çırpalım. Daha sonrasında da ocağımıza alalım. Karıştıra karıştıra kaynayana kadar da pişirelim. Tarifimizde şeker kullanmıyoruz. Çünkü kullanmış olduğumuz bu hazır paketin içinde zaten yeteri kadar şeker oluyor. Yine de hani piştikten sonra eğer damak tadınıza eksik gelirse bir tadına bakarak şeker de ilave edebilirsiniz. Ben bugün vişneli yaptım. İsterseniz taze sıkılmış portakal suyuyla da yapabilirsiniz. Gerçekten çok da güzel oluyor. Kalıp olarak da ben bugün fincan tercih ettim. Islatmamıza gerek yok. Direkt içine boşaltalım. Oda ısısında soğuduktan sonra da buzdolabımıza kaldıralım. 3 saat falan dinlendirdikten sonra da afiyetle de yiyebilirsiniz. 3 saat dinlendirdim. Daha sonrasında da bu görmüş olduğunuz beyaz şekerleri de dekor olarak kullandım. Daha sonrasında da afiyetle yiyebilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir lezzet, mutlaka da deneyin. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek amaçlı kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.